Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz avokado dilimi çıt çıtlı tokayı yapacağım. Görüntümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. üç renk ip kullandım. Açık sarı, yeşil ve kahverengi. beş santimlikte toka, çıt çıt toka kullandım. Yapıştırmak için silikon kullandım. Malzemelerimiz bu kadar. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bana destek olmanızı rica ediyorum. Şimdi kahverengi ipimle başlayacağım. Parmağıma sarıyorum bu şekilde. Tığım iki nokta yirmi milimlik. İlk ilmeğimi attıktan sonra altı tane sık iğne yapıyorum sihirli halkanın içine. Sihirli halkamı kapatıyorum. Sıkıladıktan sonra sıranın ilk sık iğnesine batıp ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim ve yine ilk sık iğneye iki tane sık iğne yaptım ve şimdi hepsine çift batarak ikişer tane sık iğne yapıyorum ve ilk sırada altı tane olan sık iğne sayımızı ikinci sırada on ikiye çıkarıyoruz. Sıramız tamamlandı. Yine sıranın ilk sık iğnesinden ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Sıkıca bir zincirin ardından ipimi kestim. Şöyle minicik iki sıradan oluşan, e, kahverengi küçük bir motif yapmış oldum. Şimdi sarı ipime geçiyorum. Açık sarı kullandım burada. Uçuk yeşil de kullanılabilir. Hatta daha da güzel olabilir. Şimdi buradan bitirdiğim yerden devam edeceğim. İlk ilmeğimi attım. İlk sık iğnemi tek battım. İkinciyi çift batıyorum. Bir tek, bir çift. Bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Sıranın sonunda on sekiz tane sık iğnem olmuş olacak.
Son olarak çift battım ve sıranın ilk sık iğnesinden ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlk zincirden itibaren hepsine birer tane sık iğne yapıyorum. Toplamda beş tane olacak. altı zincir çekmiştik. Ee, altıncı zinciri bir üst sıraya geçmek için kullandık. Toplamda beş zincirimiz kaldı. Bu beş zincirin her birine birer tane sık iğne yaptım. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi yine sıranın ilk sık iğnesinden başlıyorum. bir, iki, tek batıyorum. Üçüncüyü çift batıyorum. iki tane tek, bir tane çift. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. iki tek bir çift batarak sıranın sonuna geldiğimizde ise yeniden bu kısımda öreceğiz. Çift batarak burayı tamamladım. Şimdi burada beş tane zincirimiz vardı bildiğiniz gibi. İlk zincirden başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, şöyle bütünledik burayı bakın. Yeniden sıranın ilk sık iğnesi olan sık iğneden ilmeğimi geçirdim. Bu şekilde bir zincir çektim. Şimdi hepsine tek batıyorum. Sadece bu kısmın, düz kısmın bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi burada şu boşluğu atlıyorum. Yeniden şu kısma geliyorum. Yani atladığım kısım bir tane normal şartlarda sık iğne yapmam gereken yer. Daha sonra iki tane tek battım. Üçüncüyü çift batıyorum. Ardından üç tane tek, bir tane çift batacağım. bir, iki, üç tek, bir çift.
Büyük ölçüde tamamlamış olduk. Şimdi burada bakın sonuncu çift batmam gereken yer burası. Oraya da batmadan yeniden düz olan kısma gelip düz bir şekilde burayı tamamlayalım. Tam tepe noktasına geldiğimizde yeniden sıranın ilk sık iğnesiyle birleştirip sıkıca bir zincirle ipimizi keselim. Şöyle bir görüntümüz oldu bakın. Şimdi yeşil ipimi alacağım. Yeşil ipimle de yeniden şöyle bir başlangıç ilmeği atıyorum. Herhangi bir noktadan başlayabiliriz. Burada hiç arttırma, eksiltme vesaire hiçbir e, detay olmadan düz bir şekilde her bir sık iğneye bir kez batarak sıramı tamamlayacağım. Daha sonra da toka yapıştırma işlemini gerçekleştireceğim. Tokamız tamamlanmış olacak. Sanki bu tepede iki kere batabiliriz burada. Çünkü dönüşte örgüyü büzüştürmesin. Tam tepe noktasına iki tane sık iğne yaptım bakın şu kısmına. Sonrasında ise az önce de söylediğim gibi her bir sık iğneye bir tane sık iğne yaparak sırayı tamamlayalım. Daha sonrasını birlikte devam edelim. Sıranın tamamını sık iğnelerle doldurduktan sonra sıranın ilk sık iğnesinden ilmeğimi alıyorum ve arka yüzüne geçiriyorum. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi bu ipleri kısa kısa kesip minik minik yapıştıracağım. Sıcak silikon yardımıyla. Ardından da tokamızı yapıştırarak tamamlamış olacağız. Şöyle hafiften sıkıp yapıştırıyorum.
Azar azar hepsine şöyle sürüp yapıştırıyorum ki hem dışarıdan görünmesin hem de sağlam olsun diye. Şimdi şöyle beş santimlik bir tokam var. Bunun etrafına şöyle silikonu sürüp tokanın arka kısmına yapıştıracağız motifimizin ve tokamız tamamlanmış olacak. Şöyle iyice bastırıyorum ve biraz donmasını bekliyorum. Evet, tokamız donduktan sonra görüntümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık, çok cici tokalar hazırladık arkadaşlar. Umarım sizin de beğeneceğiniz güzel bir içerik olmuştur. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.